Evet arkadaşlar, bugün terk edilmiş eve gidiyoruz. Terk edilmiş eve gidiyoruz. Eğer yüz elli like gelirse akşam bu eve gireceğiz. Asel ağlama. Sen gelmezsin, ben giderim tek başıma. Evet arkadaşlar. Ev bu. Asel ön, önümden yürüme. Teyzeler görüyor mu? Gör. Lan kızın üstüne. Kızı sana... Asel kızı sen sandım, ödüm patladı.
Ne?
Kızı sen sandım, ödüm patladı.
Çocuk abla dedi.
Dikkat et düşme. Ahmet düşme ha. Aha bak A T V'li mi? Vay. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Lan delik niye gözükmüyor? Dur. Delikten şöyle bir gösterelim. Hiçbir şey gözükmüyor. Çok güzel. Hmm. Evet, içeri giriyoruz.
Kapıyı aç.
İçeride babaannem var. Babaannem mi var? Bunlar ne lan? Çık. Ben kork dışarı kaçar.
Bakayım.
Merhaba Korkanım. Kork var lan burada.
Ne?
Kork var kork. Lan.
Kork ne?
Burası ne? Watch ya watch ya. Oha, bunların işeme yeri yok herhalde. Yapma Asel. Ben içeri bakmak için yaptım. Oh my god, boya fırçası. Boya fırçası. Dürüt, dürüt. Bu ne? Wow. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Oo, çatıdan bir anda öcü gelmesi yok mu? F B I open the door. Watch watch watch. Dur. Sen arkayı gözle Asel. Oha. Lan oranın içine. Asel burayı tutan bir tek şu. Burayı tutan şu. Yürüsek devrilebilirim.
Ben de basayım mı?
Onun içindeki ne acaba ya?
Neyim?
Şunun içinde yeşil bir şey var.
Gel bakalım.
He, sonra da alta göçek değil mi Asel?
Lan.
Aha elim kuma var.
Tavuklu horoz. Burada bir şey yok. Gel. Burası mutfak büyük ihtimalle lan, yapışma ayağıma. Sarı bez var yerde. Her babaannenin gerektiği şey, tavan çökmüş. Oha. Hmm.
Hı.
Evet, tüfek mermisi ve çatı. Asel çatıya çıkayım mı? Sağlam mı bunlar? Bunlar sağlam değil ki, sağlam olsaydı giderdim çatıya. Dur şunlara yem verelim gel.
Ahmet abi gide gide sonra da.
Acaba bu tavuklar kimin lan? Yem verdik, inşallah kızmazlar.
Bilmiyorum valla.
Al yiyin yemleri. Iy, elime bakın. Iy, ıy. Iy, elim.
Üstüne bak.
Asel ben bunu elleyemem.
Ne?
Ne yazıyor? Oha! Bu kim lan?
Tabii ben olmuş.
Hastaneye bırakıp jandarmaya gittik. Kilit isim tekine maske. Maske yok Asel. Bir şey değil bunlar ya.
Gel.
Çek odaşı. Evet arkadaşlar. Şimdi kapatıyoruz bunu. Ve çıkıyoruz buradan.
Başka bir yok çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, tekrar hatırlatayım. Eğer yüz elli like gelirse buraya akşam geleceğim. Ve önden in nasıl? Ve yüz like olursam yüzümü göstereceğim. yüz like mı? yüz abone olursam.
Oradan merdiven
Oh my. Ah oh. Ödüm patladı. Örümcek ağına değmişim.
Civciv mi var?
Hayır.
Ne?
Arkadaşlar bakın, kurutulmuş biber. Bunlar çürük, çok eskiden kalma. Geç Asel hadi. Arkadaşlar yüz abone olursam yüzümü gösteriyorum. Eğer yüz elli like gelirse de buraya gireceğim.
Ne benim yüzüm?
Ne zaman olursa olsun.
Kardeşimin yüzünü de göstereceğim.
Asel bütün videonun içine. Hayır Asel. Asel arkadaşlar eğer abone yüz abone olursam yüzümü göstereceğim. Eğer yüz elli like gelirse de akşam gireceğim bu eve. Ben süre vermiyorum. Direkt gireceğiz. Ne zaman gelirse gelsin yüz elli like. İster bu yıl geçsin, ister iki yıl geçsin. Yine gideceğiz. Arkadaşlar bakın yün. Ar Asel behle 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 beni. Asel Sen benim işime karışma, tamam mı? Benim kanalım yani. Ben dediğim yeri çekeceğiz. Arkadaşlar bakın inek pokları. Önde yürüyen dede. Hı, bastonlu dede çok garip. Arkadaşlar o evin yanında bir tane ev varmış. O eve o ev yıkıldı. Yeni ev yapıldı onun yerine. Bir tane adam yolda yürürken bakmış. Camdan bir tane kadın adama gülüyor. Sonra adam bağırıyor işte. Çığlıklar falan atıyor. Çok eskiden yaşanmış bir olay. Anneannem falan anlatıyor. Anneannem falan anlatıyor arkadaşlar.
Bütün video diyeceğim.
İşte işte şey e, bütün e, herkes çıkıyor dışarı. Eve bakıyorlar. Evi yıktırmaya karar veriyorlar. Cinli olduğunu düşünüyorlar evin. Ay. Ay. Teyzeler orada gelirse. O hadi. Evet arkadaşlar, tekrar son kez hatırlatıyorum. Videoyu kapatacağız. Eğer yüz abone olursam yüzümü gösteriyorum. yüz elli like gelirse de yüz elli like gelirse de akşam bu eve gireceğiz. Ama arkadaşlar köyden gitmeden önce yüz elli like atmanız lazım. Köyden gidersek bu eve giremem. Seneye olur video. O yüzden e, video çekilmesini istiyorsanız arkadaşlar yüz elli like'ı iki üç hafta içinde atmanız lazım. Gel Asel. yüz abone olsam yüzümü gösteriyorum. Bay bay.
Şimdi.